Evet. Höşmerim. Hoşmerim mi?
Evet.
Höşmerim mi?
Hoşmerim.
Hoşmerim.
Hoşmerim'in iki tane hikayesi varmış. Bir tanesinde Kurtuluş Savaşı'nda askerler gelmişler bir teyzenin evine. Çok açlarmış. Bir şeyler istemişler teyzeden. İşte bir şey ver de ne olursa olsun. O da böyle evde peynir, un, mun, süt karıştırmış, öyle şeker koymuş, yapmış. Askerler yiyor tabii çok acıktığı için. Teyze demiş, erim hoş mu, hoş mu?
<laughs>
<laughs> Bir tane hikayesi bu.
Erim hoş mu?
Diğer mitolojisi de yine diğer mitolojisinde de adam evlenmiş. Eşinin ismi Erim'miş.
Erim.
Yapmış böyle eşine, eşi yiyor, sesi çıkmıyor. Demiş eşine ki ya nasıl bey, hoş erim, hoş mu yani, hoş mu erim?
Hoş mu erim?
Da o da hoş hoş demiş. Öyle hoş erim kalmış. İki tane böyle hikayesi var.
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman.
Buyur.